Aslanlar için yurt dışı eğitim, akademik konular, yabancılar, uluslararası ilişkileri, belki de yeni bir hayat bakışı geliştirme, yeni bir vizyon oluşturma alanında gelişmeler ve sorumluluklar yaşayacakları bir dönem. Kendi inanç sistemleriyle yüzleşebilirler. Hayata bakış açılarını yeniden oluşturabilirler. Bunu aynı idealde olan kişilerle bir araya gelerek gerçekleştirebilirler. Ve bunu aslında pratik adımlarla yapmak, somut bir şekilde belki bir eğitim alarak ya da kendilerini bu konuda geliştirici adımlar atarak gerçekleştirebilirler. Yine eğitim alanlarında, seyahat planlamalarında karşılarına engeller, kısıtlamalar gelebilir. Burada konuları biraz daha içselleştirmek ve yeni bir sistem geliştirmek için biraz uğraş göstermeleri gerekebilir.